Arkadaşlar, FIFA Online 4 videolarını özlediğinizi biliyorum. Dolayısıyla bugün çok güzel bir video çekeceğim sizlere. 7-8 gündür video çekmiyordum. Bu videoda hem paket açılımı olacak hem gameplay olacak. Arkadaşlar aynı zamanda size şeyi söylemek istiyorum. Haberi olmayanlar için maillerinize promosyon kodu geldi. Yılbaşına özel promosyon kodunuzu kullanmayı unutmayın siz de. Şimdi önce sezon ödüllerimizi alarak başlayalım. Arkadaşlar 1v1'de sanırım ilk 10'da bitirdik. Evet. İlk 10'da bitirmişiz. Bu arada burada 10 FC kazandın diyor da yanlış yazmışlar onda. Yıldız jetonu olması gerekiyor. Hemen şöyle bakalım. 68 galibiyet, 17 mağlubiyette. Ya ilk 11'de bitirmişiz. Son anda arkadaşlar 3000 jeton aldık. Son saniye geçmiş birisi bizi. Ben 10. bitirdim sanıyordum ama 11. bitirmişiz maalesef. Keşke bir maç daha oynasaydım. 2 ve 2'de de herhalde oynamadım ama 60. falandık. Belki daha da düşmüş olabiliriz, bilmiyorum. Oo, 90.'lığa kadar düşmüşüz. Sadece 4 mağlubiyetle bitirmişiz 2 ve 2'yi de. Evet, ikisinde yıldız jetonu ödüllerini aldık. Dostlar öyle şöyle bir bakalım, bayağı bir pakette hani güzel paketlerden şöyle birkaç iyi bir şey çıkabileceklerden biriktirdim sizler için. Yeni maratonu etkinliği var biliyorsunuz, onları almayı unutmayın. Önce gidelim şu normal paketlerimizi bir açalım. Ondan sonra gelelim yıldız jetonunu harcayalım. Bayağı arkanıza yaslanın, şöyle güzel bir video çekelim. Hemen şu boş şeyleri bir aldık. Şimdi 96'lık iki tane paketimiz var. Bekletmeyeceğim sizleri. Temsilci yapacağız aynı zamanda şu işte temsilci madalyasından gelenleri falan kullanarak. Bakalım ne geliyor? Fransız Valbuena mı? Evet, iyisi Valbuena'ymış. 22 milyon. Baya kötü artık tabi 96'lıklar da iş yapmıyor. 98'de açalım. Hafifinden hasta gibiyim arkadaşlar bu arada. Sesim garip çıkabilir ya da kesilebilirim. Kusura bakmayın. 98'li sağ açık Japon, kim bu? ASB, evet. Bunlar çöp veriyor. Şu yıldız jetonlarını alalım, kullanırız. Evet, 99'lu var. Yılbaşı kuponumuz var. Onları da yapacağız. Bakalım 99'dan ne gelecek? Paket açma animasyonunda hala ağırlık var ya. Bende şu an var yani. Sizde videoya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama var. Evet, 99'dan da 99 çıkarttık. Bugün ne kadar şanslıyız öyle ya. Yılbaşı kuponu ve temsilcileri harcayalım. Burada çok kayda değer bir şey yok başka. Hemen şöyle temsilciye gir.
Yılbaşı kuponundan bakalım ne gelecek. Para değil de bir 101'li oyuncu versin de şansımızı deneyelim. Aslında para tabi daha avantajlı ama video için daha güzel olur. Şuradan da bundan bu arada iyi şeyler var. 104'lü falan olması lazım, hatta en üstünde göstereyim. Bu temsilci madalyasını da kullanmayı unutmayın şampiyonun yolundan aldığınız şeylerle. Hemen öğelere geldim. İkisini de alalım. 102, 105 varmış en yüksek. 96 çıktı bana, zaten hep bundan çıkıyor. Bakalım üçlüden ne gelecek. Buradan bir 101'li ver. Evet, hepsi para çıktı. Aslında çok iyi de. Şuradan 450 gelir. 400 geldi. Bundan yüksek geldiyse bundan 300 falan gelir. 200 geldi. Oyunu ezberlemişiz artık. 96'lı şu paketi açalım. Sonra bir tane daha yılbaşı kutumuz var. Onu açalım. Oyuna devam edelim. Bir de gameplay atalım bayağıdır. Onu da atladık. Sol bek Alexandro mu bu? Alex Telles'miş. 291 milyon iyiymiş bu arada. Bunu niye açıyorum ya? Heh. Buradan bir tek şanslı jeton mu iyi gibi gözüküyor. 97'li geldi. Açalım bakalım. Oyuncu kutusundan yüzümüz gülmedi. Yıldız jetonuyla açacaklarımıza geçiyoruz şimdi de. Evet, oyuncu kutusu açmayacağız arkadaşlar. Belli oldu. Kapat. 99'lu geldi. Yani oyuncu fiyatları arttı aslında ama ya da açıyorum ya. Hadi açayım sizler için batayım ama siz de bu videoya güzel bir like atın arkadaşlar. Bakın BP açabilirdim. Yani zaten 10 milyarımız var. İyi bir BP'miz olurdu ama sizin için ben oyuncu kutusu açacağım. Kaç tane açıyoruz ya bu arada? 12 taneyi bir açalım. Aynen 12 tane açabiliyormuşuz. Hepsini oyuncu kutusu açıyoruz. Hatta şöyle yapıyoruz. 12'sini birden açalım. 10 tane birden aç. 101 99 99 takılı kalma 100 100. Şu 99'u vermesin ya. 100 100. Bir ile açtım. Bir daha 100 verdi. 99. Baya kötü geldi arkadaşlar. <laughs> Battık galiba. Bakayım en iyisi neydi ki bunun? 103 falan vardı ya herhalde. Ha, 102 varmış. 102 hiç çıkartamadık bu arada. 101 de bir tane mi ne çıktı. Bakalım neler gelecek. Belli olmuyor. Bazen bu paketler içinden de iyi gelebiliyor.
Üçünü birden açtım gitti. 99'lu. Şampiyonlar Ligi ise geçerim direkt. Geçtim. 102'li Paulinho. Değeri yüksek ama <clears throat> maalesef satılmayacağı için bir anlamı yok. 99'da burada da iyi kart türü yok. Bir tek UP var, hani UP'den de zor iyi bir şey gelmesi. Geçtim gitti. Fike geldi yüzlü. LC. Evet, şimdi hangisi, şu daha kötüymüş. Şunu açayım, zaten burada hani hiçbir ümidim yok. Belki hani 100 artı LC'den falan bir şey gelir. Gerisi çöp. Alman geldi. Kaleci mi? En iyisi mi Neuer'miş ya? Şaka mı bu? Şuna bak. Çöp. Bayağı battık ya. Harbiden keşke BP açsaydım. Bütün sezon boşa gitti. Aha, Hero geldi ya. En iyisi bunda da. Hero'dan en iyi ne olabilir ki? Solskjaer geldi. 330 milyon. Şuna bak. BP'nin en kötüsü zaten bu kadar. 101'li bir tane de açalım. Ha, LOL geldi. Hadi kurtar bizi ya. Kovacic mi gelecek? Bu kim ya? Rock geldi. Bu da satılmıyor arkadaşlar. Battık. Çok sağlamından battık arkadaşlar. Artık siz like'larınızla bir moral olursunuz. Şuna bak ya. Tamamen bataklık. Zaten şunlar satılmıyor. 71 tane satanı var. 26 satanı var. Bunları da artık ne yapacağım bilmiyorum. Yükseltmek için falan birilerine kullanırız. Evet, şimdi bir tane maç atalım. Sezonun açılışını yapalım arkadaşlar. Hadi maçımıza geçelim. Buraya kadar çok dolu dolu bir video oldu. Maçta umarım güzel bir maç olur. Evet, rakibimiz geldi arkadaşlar. Luizon Huesca FC. Bakalım nasıl bir maç olacak. Rakibim süper şampiyon mu değil mi bilmiyorum ama ismi de tanıdık geliyor. Ya olabilir. 450 level. Bayağı tecrübeli bir rakip. Bakalım kadrosu nasıl. Oo, bayağı da sağlam bir kadrosu var. Bence geçen sezon o da süper şampiyondur gibi duruyor. Göreceğiz. İlk 15-20 dakika anlarım herhalde. Hadi bakalım güzel bir maç olsun. Geçen sezonu 11. tamamladık. Sonlara doğru bayağı oynamadım arkadaşlar. Eğer hatta size bir söz vereyim. Bu videoya 100 like gelirse bu hafta en az 3 tane gameplay atacağım. İstiyorsunuz, söylüyorsunuz sürekli.
Şimdi sol kanattan ani hücum şansı.
At her gün izleyelim falan diye. Bu videoya 100 like atarsanız ben de söz vermiş olayım buradan. Bu hafta en az 3 tane gameplay gelsin.
Pas.
Vuruşunu yaptı.
Evet, Nedved kötü bir şut çekti.
İsabetsiz bir vuruş.
Nedved'i ofansif orta sahaya aldım bu arada. Ronaldinho'nun kiralığı bittikten sonra.
Pas yapmayı denedi ama top rakibe gidiyor.
Biraz Messi oynayalım. Messi dün beni bayağı taşıdı ya. 25. falandım sezon bitmeden.
Karşı alanda topu çaldı. Şimdi tehlikeli bir atak olabilir.
Sonra 10. bitirdim.
Top ceza sahasında.
Pedro'yu döndüremedim ya.
Boşta kaldı. Kaleci top.
Ben aslında aşağı doğru vursun diye değil, aşağı dönsün diye öyle kaydırdım, olmadı. Rakibimize baskı kurarak başladık ama kontra sistemi oynuyor. Dolayısıyla yani iyi oynuyor gözükmek önemli değil. Skora dikkat etmek lazım.
Shevchenko. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
Evet, bir hatalı pas geldi. Şimdi güzel bir pozisyon olabilir. Emre'nin önüne attım, o da çok hızlı ya.
Şutunu çekti.
Ah be, benim hatam ya.
Kaleci topa geçit vermiyor.
Niye öyle kırdıysam. İlk maçlarda böyle şeyler olabiliyor. Biraz daha elimin ısınması lazım. Güvenmedim açıkçası. Dümdüz gitsem gol olabilirdi. Allah. Pedro orada top mu kaptırılır Pedro?
Zola.
Ya Meto ile o gidecek belli ki. Zambrotta ile şöyle önünü kesmeye çalışalım.
Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Top boşta kaldı.
Evet, kestik.
Şut şansı tanımadı.
Çok güzel.
Pavel Nedved.
Kanattan biraz gidelim. Aa, Messi burada ne yapıyor ya? Şöyle bir Messi ile gidelim. Allah.
Yerinde bir müdahale. Gianfranco Zola.
İşte bu karşı sistemin en avantajlı olduğu pozisyonlardan biri şu anda. Rakip doğru oynarsa golü bulabilir.
Cancelo. Hakem düdüğünü çaldı.
Faul banadır umarım. Aynen. Gullit bayağı sarstı orada bizi. 23. dakika oldu. Bence dengeli bir oyun var şu anda.
Pedro.
Bir gol bulabilirdik. Kaçırdık.
Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar.
Dümdüz gideceğim ya. Rakip o tarafa döneceğimi düşünüyor sürekli.
Şutunu atıyor.
Evet.
Kale direğine çarpan top dışarı gidiyor.
Direkten dışarı çıktı. Gol olabilirdi. Yine ikinci golümüzü kaçırmış olduk.
Militao.
Rakip sürekli aynı şeyleri yapıyorsa arkadaşlar, aynı savunma sistemini, siz farklı bir şeyle cevap vermeye çalışın. Böylelikle bir sonraki hamlenizi de tahmin etmesi daha da zorlaşacaktır.
Gianfranco Zola.
Aynı zamanda o pozisyonda da avantaj sağlarsınız.
İyi geldi. Şut şansı doğabilir. Bir pas.
Orada iyi geldi. Ben de kontrol oynuyor gibi oldum şu anda. Çünkü rakip kalabalık geliyor. Yok, buradan gidemeyeceğiz anlaşıldı. Güzel geçti.
İyi paslaşıyorlar.
Biraz şanslıyım.
Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor.
Çok güzel, Messi'nin önünü açtık.
Vidal pasını verdi. Bir kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı.
Plase, of. Mükemmel çıkarttı kurtağı. Başka kaleci olsaydı çıkartabilir miydi?
Korner kullanılacak.
Emin değilim gerçekten.
Ya lan ne oluyor?
Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden.
Alves'i gördünüz mü?
Önü boş.
Of, helal Cancelo be.
Kaleye doğru atıyor. Ve top kalecide kaldı.
Allah'ım delireceğim şimdi.
Kaleci oyunu başlatırken istediği top dışarıda.
Takım kafayı yedi arkadaşlar.
Ruud Gullit. Sağ kanattan bir bindirme var.
Çıkar gibi oldu da çıkmadı top.
Pas verebilir. Essien. Lionel Messi.
Güzel. Çok güzel.
Thierry Henry. Messi. Ve gol, ve gol.
Attı be. Messi gerçekten çok ekstra oynuyor ya. 1-0 oldu.
Bu sefer kaptan sahneye çıkıyor ve golünü atıyor.
Güzel. Denedik denedik attık sonunda. Rakibin de çok tehlikeli bir pozisyonu vardı biraz önce.
Pozisyonu çok çok iyi hazırladılar ve kaptanlarına golü attırdılar.
Yiyip tam tersine dönebilirdi olay ama açıkçası orada bir garip bir şey oldu ya.
Gol perdesi açıldı. Skor 1-0.
Alves koşmadı.
Bu müdahaleyle rakipten topu kazandı.
Helal Emre. Uzatmadayız artık.
Nedved.
Çok güzel.
Gol gelebilir.
Çok güzel geldik be.
Çok iyi çıkardı.
Ya Courtois sal artık be.
Boşta kalan top tehlikeli olabilir.
Olmadı. Courtois abim izin vermiyor. Haydi Messi. Ay. Evet, 1-0 öndeyiz.
İlk yarı sona.
İlk başları biraz daha dengeli geçse de maçın bence sonlara doğru biraz oyunun hakimiyetini aldık diye düşünüyorum.
Hakem düdüğünü çalıyor. Anfield'da ikinci yarı başlıyor. Emmanuel Petit. Gullit.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Yedeklerimiz bize fayda sağlayacaktır yine.
Pedro.
Oo, çok güzel geldik. Nedved de bunları hiç kaçırmaz.
Bir anda geçti rakip. Vuruşunu yaptı.
Atar.
Top ağlarda gol!
2-0 oldu. Güzel bir organize atakla, tek paslarla geldik.
Ve bir gol daha. Artık avantajı iyice ellerine almaya başladılar. Bir gol daha buldular.
2-0 güzel skor.
Skoru 2-0'a getirdiler.
Şimdi kendi oyunumuzu oynamaya devam etmemiz lazım. Geri çekilmeden. Aşağıda bir pas gelir mi?
Petit. Arkadaşı desteğe geldi.
Aman Gullit'e dikkat.
Kaleci topu yakalıyor.
Bende de Courtois var. Evet, rakibim oyunu durdurdu. Bence erken değişiklik için ama erken değilmiş arkadaşlar. Çünkü inanılmaz yedekleri var. BTB Figo, UP Pedro, Sanchez de var yedeğinde. Bayağı zorlayacak bizi. Biz bir 10 dakika daha dayanmaya çalışalım. Ondan sonra değiştirelim oyuncularımızı. Biraz daha bizimkiler yorulmasın. Gerçi herhalde oyun durana kadar 12'de aynı hesaba gelecek.
Henry. Messi ortayı yaptı.
Ah be.
Kaleci topu elleriyle kontrol.
Ne de çarptı herhalde. Ben şuta bastım ama o şut gibi değildi pek. Ver Messi'ye bir plaseyi daha yazsın.
Takımları öndeyken farkı açma çabaları devam ediyor.
Ah be. Evet, 56 oldu. Şimdi durdurmaya basalım biz de.
Rüdiger.
Figo.
Yedeklerine çok dikkat.
İki oyuncu arasında paslaşmalar.
Pedro yedekten girdi. Sanchez yedekten girdi.
Sanchez.
Güzel düşündü ama geçmedi.
Güzel bir şut. Kaleci izin vermedi.
Aman aman. Müdahaleyi yaptım ama sekti top. O vurursa atar. Vurdurtmadık. Hadi Nedved. Ah be. Bizim de bir oyuncu değişikliğine ihtiyacımız var şu anda. Helal Vidal. Yok, kaptırmayalım. Çok iyiyiz.
Vidal. Pogba.
Şimdi çıkalım. Şöyle bir koşu isteği. Emre bir oradan dikkat çeksin. Biz Messi ile gidelim.
Acaba orta yapacak mı? Messi ortayı yaptı.
Çok güzel, hadi. Ah be. Oyun dur artık be. Dakika 70 oldu, değiştiremedik hala oyuncuları.
Pedro Rodriguez.
O geriye bir pas. İlginç paslar.
Michael Essien. Şutunu çekti. Vurdu, gol oldu.
Gol yedik. Bence o da bu pasları atmayı düşünmemişti.
Gol! Harika bir plase. Tam da kendisinden beklenecek bir vuruştu işte.
Garip bir paslaşma oldu ama sonuç olarak golü buldu.
Vuruşun gol olacağını topu vurmaya hazırlanırken anladım resmen.
Şuraya Ronaldo'yu alalım.
Her zaman görmesek de onun imzasını taşıyan bir vuruş.
Buraya Cruyff. Alak da girsin. Pedri girsin. Bir de Petit. Tamam, böyle güzel. Zaten Nedved'in dayanıklılığı çok yüksek. Messi'yi de tutacağım oyunda. Değişiklik hakkım olsaydı Messi'yi çıkartırdım Nedved'den önce.
Messi.
Çünkü dediğim gibi Nedved'in dayanıklılığı çok yüksek.
Pavel Nedved.
Messi bir gitsin oradan.
Ronaldo.
Çok güzel.
Pas. İyi bir müdahale. Atak durdu.
Şöyle biz de diğer taktiğe mi geçsek diye bir düşündüm de. Ya da vazgeçtim ya. Öyle topa hakim olamayız. Rakibin oyununa kalmış oluruz. Gerek yok. Oyna Messi'ye, oynasın ya.
Messi.
Ne işi var değil mi? Of. Ne diyorsun ya?
Şutunu atıyor. Kurtardı.
Messi abim yine var ya.
Şimdi farkı ikiye çıkarma fırsatı.
Bir restel yaptı bize orada.
Korner kullanılacak.
Ronaldo vurur musun ya?
Kaleci topa hakim oldu.
Vurdu da. Çok da başarılı bir vuruş olmadı. Evet, Petit'le şöyle kenara doğru gidip balığa çıkartacağım şut çekmesi için.
Ballack.
Yok, şurada daha müsait. Burada daha müsait.
Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Ve şut denemesi.
Ve gol. <laughs>
Gol!
İki pası da şut verme amacıyla çektim.
Ayağının içiyle harika vurdu.
<laughs> Pası çektim aynen Semih.
Harika bir gol. Bu tarz vuruşlar sert şutlardan daha etkili olabiliyor.
İki pası da şut verme amacıyla verdim ama
Belki sert şutları izlemek daha keyifli geliyor olabilir ama bunların daha teknik olduğu aşikar.
maalesef, daha doğrusu aslında çok da maalesef değil. Daha iyi fırsatlar görünce pas vermeyi tercih ettim.
Evet, 3-1'in olma rahatlığıyla şimdi daha iyi oynarız.
Pavel Nedved.
Ronaldo'ya verdik. Yedekler bayağı hızlı. Allah kaptırdık. Sorun yok. Geriye doğru koşturalım stoperimizi.
Maçta normal sürenin son 2 dakikası.
Şimdi doğru hamle zamanı. Burada geri koşturmayla hamle yapmanın zamanını çok iyi kavramak gerekiyor.
Nedved. Ballack. Gözler dördüncü hakemde. 2 dakikalık uzatma oynadı.
Şimdi Messi ile gidelim bakalım.
Kaleci için rahat bir top.
Gidemedik. Bir boşluk var ama sorun değil.
İsabetli bir pas oldu.
Gol olsa da zaten
Luis Figo.
maç bitecek. Evet, 3-1 bitti arkadaşlar. Dediğim gibi promosyon kodunuzu almayı unutmayın. Maillerinizi kontrol edin arkadaşlar. Hem gameplay hem yıldız jetonuyla hem oyuncu kutusu açtık. Yani gerçekten bayağı dolu dolu bir videoydu. Ben bile kapağı ne yazacağımı bilmiyorum şu anda açıkçası. Sezonun ilk maçına da galibiyetle başladık. Dediğim gibi 100 like gelirse bu hafta 3 tane FIFA Online 4 videosu atma sözü veriyorum. En az 3 tane, daha fazlasını da atabilirim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de güzel içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.